Radyo Gol'de, bu da mı gol değildi? Birliklerimiz devam ediyor efendim. E, Trabzonspor Başakşehir karşılaşmasında dakikalar kırk beşi gösteriyor. Son dakikanın içinde biz de maçın e, ilk yarısının tamamlanmasını e, beklemeden sevgili Yunus Aydın'ı e, yayınımıza konuk olarak aldık. Sevgili Yunus, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Nasılsın öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sesini duyduk. Daha iyi olduk. Nasıl buldun Trabzon'u hemen?
Yani Trabzon e, üstün oynuyor. yüzde altmışa yakın bir toplu oynamayla e, oynuyorlar bugün. Ev sahibi avantajları da var tabii, seyircisiz olsa dahi maç ama e, Başakşehir'in yorgunluğu biraz belli oluyor.
Hı hı.
Hafta içinde Kopenhag maçından dolayı hani özellikle ilk yirmi dakikada Trabzon'un çok daha üstün bir oyun oynarken gördük. Şu an Başakşehir son altı dakikada, özellikle ilk yarının son beş altı dakikasında daha üstün oynadı. Az önce Uğurcan çok kritik bir topu çıkardı. Burada hani ilk yarının en eleştirel pozisyonu bence Nwakaeme'nin pozisyonu penaltıydı. Hani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Şikertel orada Nwakaeme'nin sanki sıçramasını çok net engelledi gibi e, hissettim. Orada bence e, penaltı çalınabilirdi. Hani maçın skoruna direkt etki edecek olarak.
Hı hı.
İlk yarının sonunda da artı bir dakika verdi bu arada hoca. E, diğer tarafta Başakşehir birazcık geçtiğimiz sene oynadığı topa yakın tarzda bir oyun oynuyor. Topun arkasında hani iyi duruyorlar. Şu an ikinci yarı oyuncu değişiklikleri olarak illaki yapacaklardır. Elia ya da Robinho oyuna girecektir bence. Çünkü şu şekilde devam eden bir maçta ikinci yarı Trabzonspor'un kazanması çok daha muhtemel duruyor. Sörloth kanatlara yakın oynadı ilk yirmi dakika. Orada Trabzonspor hücumda, üretmede bir anlamda sıkıntı çekti ama ortaya geçtikten sonra iki tane çok net gol pozisyonu var. E, ilk yarıda bitmek üzere. Büyük ihtimalle sıfır sıfır bitecek ilk yarı ama sanki Trabzon ikinci yarı için daha avantajlı duruyor.
E, yedek kulübesine bakınca, e, daha doğrusu e, ilk on biri görünce e, Obi Mikel ve e, Badou Ndiaye'nin ikisinin birden yedek kulübesinde e, başlamasını nasıl değerlendirirsin?
N D I, evet. Yani Abdülkadir'den yararlanmak istemişler. Hani e, iki Abdülkadir'i uzun süre sonra bu kadar uzun izleyebiliyoruz sahada Trabzonspor'da sakatlıklar sonrasında. İlk yarıda şu an bitti. E, bana da yanlış bir tercih gibi geldi. Biraz daha oyunu ofansa e, yıkmak istese de ilk yarıda gol bulamamak onların da planlarını değiştirecektir. Belki bir Obi Mikel hamlesi gelebilir ama e, bence Trabzon ikinci yarıya da aynı on birle çıkıp eğer gol atarsa, e, öne geçerlerse skoru korumak adına belki Obi Mikel oyuna sürebilir diye düşünüyorum. Çünkü Başakşehir'in olası bir galibiyette hani liderlik için oynanıyor bu maç. Ve iki takım da şu an diğer tarafta da Galatasaray'ın kazanma ihtimalini daha yüksek gördükleri için e, en azından Başakşehir açısından söylüyorum, beraberliğe belki bir adım daha yanaşacak taraf olabilir Başakşehir ama Trabzonspor evinde mutlak kazanmak için oynuyor tabii ki.
Evet. Evet. E, Trabzonspor Başakşehir karşılaşması e, sevgili arkadaşımız Cumhuriyet Gazetesi spor yazarı Yunus Aydın e, değerlendirmelerini yapıyor. İlk yarı özelinde ilk yarı tamamlandı. Şimdi e, Yunus izninle e, bir de e, Akşam senin de belirttiğin gibi bir Galatasaray Beşiktaş karşılaşması oynanacak. Bana da e, hem e, WhatsApp mesaj hattımızdan hem direkt kendi telefonumdan hem Twitter'dan inanılmaz sorular geliyor. E, Galatasaray e, Beşiktaş maçına ne oynayalım, ne önerirsiniz diyorlar. Ben de sana soruyorum, e, yöneltiyorum. Ne önerirsin Galatasaray e, Beşiktaş maçına?
Yani şöyle aslında Beşiktaş kırk üç puanda ama geldikleri durumda şu an lig altıncısı olsalar bile belki de ligde şu an en iyi top oynadıkları dönem Galatasaray deplasmanına denk geldi. Sergen Hoca'nın gelişinden sonra Beşiktaş'ta hem hava olarak hem de oyun kalitesi olarak ciddi bir yükseliş var. Burada tabii ki Gökhan Gönül'ün durumu çok belirsizdi. Oynayacak mı oynamayacak mı diye ama bu akşam ilk on birde olacak, sahada olacak, sakatlığı geçti. Ben Galatasaray'ın, hani bunu geçtiğimiz yayınlarda da konuşmuştuk. Eğer Galatasaray Mart ayında, Nisan ayında bir şampiyonluk yarışının içerisindeyse ve büyük bir maç varsa her zaman favori olarak çıkıyor. Bugün hani Galatasaray'ın oranı evet gerçekten yüksek, ev sahibi bir derbi e, oynama durumuna göre ve daha çok yakın bir tarihte Fenerbahçe derbisinde rahatlıkla kazandığını düşünürsek ben burada yine Galatasaray'ı favori olarak görüyorum ama tabii ki zor bir maç. Beşiktaş'ta özellikle Boateng de büyük ihtimalle bugün ilk on bir olacak. Burak Yılmaz gol orucunu açtıktan sonra tekrar eski performansına yakın oynuyor. Her iki takımın da gol bulmasını çok muhtemel görüyorum. Bence gollü bir maç olacak. Hatta ilk yirmi dakikasında erken bir gol geleceğini düşünüyorum. Falcao çok formda. Son altı maçta yedi gol, yedi, son yedi maçta özür dilerim sekiz gol bir asist var. Ve bu hafta içinde çok pozitif bir haber aldı. Dördüncü çocuğunu e, <laughs> kucağına alacak. Yani morali de çok yerinde. E, yani doksan dört dakikada bir gol ortalaması var şu an. Ben Galatasaray'da ilk yirmi dakikada erken bir gol geleceğini, Galatasaray'ın galibiyetiyle bitecek bir maç olduğunu düşünüyorum. Hani ama Beşiktaş'ın da mutlaka oyunun içinde kalacağı bir maç olacaktır. Her iki takım da gol bulabilir bence.
Gol var e, ve Galatasaray kazanır e, tarafında e, sevgili Yunus Aydın. Ben de e, Trabzonspor maçı özelinde e, tahminlerimi, hatta ben dünden söyledim e, her iki maçla ilgili tercihlerimi ki e, hani dün dün Galatasaray'la Trabzon kazanır deyip bugün de <laughs> rakipleri kazanır demek için böyle <laughs> cumartesi dinleyenler de e, kazanacak, pazar dinleyenler de kazanacak. Berabere bitmezse tabii. E, latife yapıyorum. Ben e, hem e, yani şu ilk yarının sıfır sıfır bittiğine bakmayın. E, senin de çok iyi gözlemlemişsin. Başakşehir hakikaten e, şey e, yorgunluk emareleri baş gösterdi. İkinci yarıya ben e, Obi Mikel ya da Badou Ndiaye e, ikilisinden birinin e, alarak başlayacağını düşünüyorum, düşünüyorum Hüseyin Hoca'nın ve e, hala daha Trabzonspor tarafındayım. Trabzonspor maçı kazanacak taraf diye düşünüyorum.
Yani daha daha önde duruyor. Evet, yani skoru değiştirmeye yönelik hani gole zaten tabii ki Sörloth gibi bir e, yıldızınız varken gole daha yakın taraf oluyorsunuz ama Başakşehir'i dediğim gibi yenmek için orta saha kurgusunu yıkmak gerekiyor. Sizin dediğiniz gibi Ndiaye ya da e, Obi Mikel'i oyunu alarak orta sahada üstünü ele geçirdikten sonra hani taraftar desteğini şartlardan dolayı ellerine alamasalar da oyun üstünlüğü zaten onlarda, artık gole de daha yakın taraf olacaklar. Evet, favori Trabzon gibi gözüküyor şu an için en azından. Çünkü Başakşehir'in daha ilk yarı itibariyle kaleyi bulan ilk şutunu kırk dördüncü dakikada çektiler.
dört.
Trabzon'un yanılmıyorsam dokuz şutu var toplamda.
Evet, dörtte bir, e, evet Başakşehir dörtte bir, e, Trabzonspor on bire bir, e, kaleyi bulan e, şut ve isabet oranında on birde bir, yani şut üstünlüğü şeyde.
Dörtte bir, evet, Başakşehir.
E, toplu oynama yüzdelerine bakacak olursak elli dörde kırk altı Trabzonspor lehine. İkinci yarıda nasıl bir e, oyun olacak e, onu e, hep birlikte izleyip göreceğiz. E, her iki takıma da e, bol şans diyelim ama her zaman dediğim gibi kazanan iddiacı olsun. Galatasaray Beş- <laughs> Galatasaray Beşiktaş'la ilgili senin tercihin Galatasaray ve gol var.
Yani öyle ama Beşiktaş için yani gerçekten kritik bir maç. Şimdi Sergen Hoca'nın gelişinden sonra Beşiktaş bu maçı kazanırsa beşinci sıraya yükselecek ve beşinci sıraya yükseldiği andan itibaren hani dün akşam Fenerbahçe'nin hedefsiz bir konuma geldiğini konuşmuştuk ama Beşiktaş bugün kazandığından itibaren Avrupa yarışının içine gerçekten dahil olmuş olacaklar.
Evet.
Kazandıkları takdirde Galatasaray, yani şu an şampiyonluğun favorilerinden birisi gösterdiğiniz bir takımla puan farkını da üçe düşürmüş olacaklar. Kazanmak için çok mücadele edeceklerdir. Bu da Beşiktaş'a gol olarak yansıyacağını düşünüyorum ama Galatasaray'ın e, favori olması, son sekiz maçta kaybetmemesi, yedi galibiyet bir beraberlik, yani çok formda bir Galatasaray var. Ev sahibi avantajları e, her ne kadar seyircisiz olsa da psikolojik anlamda o statta daha çok oynadıkları için var. Galatasaray'ı favori gördüğüm bir maç, evet.
Evet. Ee, Yunus, e, hem e, Trabzonspor hem Galatasaray Beşiktaş, Trabzon Başakşehir Galatasaray Beşiktaş karşılaşmaları için e, çok değerli yorumlar yaptın. Yorumların için teşekkür ediyorum ama ben bazen böyle e, aklımdakileri, kendi aklımdakilerini soruyorum. Senin aklındakileri e, merak ediyorum. Yani ben sormayı unuttum ama senin söylemek istediğin bir şey var mı? Mesela basketbolla ilgili bugün e, derbiler var. Önemli bir gün ama basketbolla ilgili e, ön planda bir maç var mı? Ya da e, ön plana çıkartmak istediğin bir karşılaşma var mı?
Yani futbol farklı bir sezon açıkçası. Bir hafta özür dilerim hani derbilerden kaynaklı ama Ankara'da da gerçekten güzel bir maç var. Türk Telekom'la Anadolu Efes karşılaşacak. Efes uzun bir sezonda çift maç haftasından da çıktıktan sonra Euroleague'de dinlenme fırsatı buldu Euroleague'in tatil edilmesiyle beraber. Bugün Efes'le oynayacaklar. Deplasmanda Türk Telekom e, Efes'e karşı çok kötü bir ön sergilemiş. Doğal kabul edilebilir. Ergin Ataman gerçekten çok üst düzey bir sezon yaşıyor Efes'te. Burada oranlar düşük olsa da e, Efes'in direkt e, maç sonu ikisini almaktansa, galibiyetini almaktansa ilk yarıyı da maç sonunda kazanır oynamak Avantajlı geliyor açıkçası Türk Telekom ev sahipliğinde. Diğer tarafta Bahçeşehir ve Ormanspor karşılaşması var.
Evet.
Burada Ormanspor e, ligin çok iddialı takımlarından birisi değil. Yani bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bahçeşehir de burada maçın mutlak favorisi. Özellikle İ N G Basketbol Süper Ligi'nde İstanbul'da yapılan nadir doğru yatırımlardan birisi bence Bahçeşehir Spor Kulübü. Çok eski sporcularla da çalışıyorlar. Hani bir şirket mantığıyla değil, gerçekten bir basketbol okulu mantığıyla, mantığıyla yürütülüyor e, süreç. Burada da ben Bahçeşehir'in skoru çok üst seviyelere taşıyacağını düşünüyorum. En azından ev sahibiyken burada yüz altmış üç buçuktan üst tercihini alacağım ama tamamen skorun Bahçeşehir'in dengeleyeceğini, Ormanspor'un da yetmiş seksen sayılar e, arasında kalıp skora eşlik edeceğini düşünüyorum. Hem Bahçeşehir'in favori olduğu hem de yüz altmış üç sayı baremine de geçildiği bir maç tahmin ediyorum.
Ee, peki e, sevgili Yunus, son olarak sana bir de e, bu çok tartışılıyor son günlerde. E, onunla ilgili bir e, düşünceni merak ediyorum. E, dünya üzerinde hemen hemen e, tatil edilmeyen liglerden bir bizimki kaldı, bir de Rusya kaldı. Şu Endonezya'yı, e, Birleşik Arap Emirlikleri'ni falan saymıyorum. Hatta ben bile şimdi Endonezya'dan maç sonucu okudum yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ee, önümüzdeki günlerde liglerin ertelenmesi, tatil edilmesi gibi bir durum olabilir mi? Senin bu konuyla ilgili düşüncelerin neler?
Yani söylediğiniz gibi bülten gerçekten çok daraldı. Yani Avrupa'da izlenebilecek majör lig olarak zaten sadece biz kaldık. E, Türkiye Basketbol Ligi ve Türkiye Futbol Ligi kaldı. Hani Formula bire kadar her şey ertelendi. E, biz burada hani şöyle düşünüyorum. Dün de konuşmuştuk yayında ama bizim ligimizde çok kritik maçların bu hafta oynanıyor olması, şampiyonluğu direkt etkileyecek bir hafta olması, hem Trabzon Başakşehir hem Galatasaray Beşiktaş maçının birazcık maçların ertelenmesine ya da e, bu hafta için seyircisiz oynanması dahi biliyorsunuz taraftar grupları tarafından hatta yöneticiler tarafından çok tepki gördü.
Evet.
Hani dediler ki Başakşehir, çünkü hani orada belki stratejik bir hata da yapıldı. Başakşehir maçının on yedi bin seyirciyle oynandığı gün bir sonraki maçın seyircisiz oynanması kararı alındı. O zaman insanlar bu maçta risk yok muydu gibi soru işaretlerine kapıldılar ama hani sağlık tabii ki her şeyden önemli. Benim de fikrim lig bu hafta oynandıktan sonra, kritik maçlar bittikten sonra, yani bugün olası bir Trabzonspor galibiyeti ve Galatasaray yenilgisinin Trabzon zaten birkaç adım iyice şampiyonluk için öne çıkmış oluyor. Burada tabii ki seyircisiz oynattığınız bu yüzden böyle oldu gibi açıklamalar gelebilir yöneticilerden ama biz de artık bence oynattığımız son hafta olacak. Bu haftadan itibaren yarın ya da en geç salı günü federasyondan ya da hani daha üst bir kurumdan e, liglerin tatil edildiğine ve bizim de en azından Nisan sonuna kadar maç oynamayacağımıza e, yönelik bir karar çıkacağını düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten büyük bir risk. Hani bir şekilde ligi devam ettirmek ya da heyecanı devam ettirmek istiyoruz ama şu an Avrupa'da çok büyük futbolcularda da, çok büyük takımlarda da ya da küçük büyük fark etmez.
En son İbrahimovic mi dedin Cihan?
Evet.
En son İ- İbrahimovic'te de e, koronavirüs e, testi pozitif çıkmış.
Evet evet.
E, evet.
Yani Dybala da çıktı.
Yani hani
E şimdi Yunus, şöyle bir şey de var. Yani e, hani seyircisiz oynatıyorsunuz, önlem alıyorsunuz. Seyircinin canı can, tamam, aa, eyvallah, saygı duyuyoruz. Ama futbolcu, futbolcu patlıcan <laughs> değil, o da yani tehlike altında.
<laughs> tabii ki hani N B A'den paylaşayım, Rudy Gobert'ın temas ettiği iki oyuncu da korona testi pozitif çıktı.
Evet.
Yani ve şöyle, bugün derbi var. E tabii ki Beşiktaş taraftarı da Galatasaray taraftarı da Galatasaray tesislerden uğurlanırken binlerce taraftar vardı. Orada da bir topluluk oluştu.
Evet.
Hani bunlar da e, sağlık olarak maalesef problem teşkil ediyor. Hani bence iptal edilmeli.
Son,
Ben öyle düşünüyorum, bu haftadan itibaren ertelenmeli en azından Nisan sonuna kadar.
e, dolayısıyla e, ne düşünüyorsun bilmiyorum ama Euro iki bin yirmide e, başka bahara.
Yani kesinlikle Eylül ayında, hani sezonlarda uzayacağı için Eylül ayında oynatalım gibi bir fikir çıkmış ama ben zannetmiyorum. Hani iki bin yirmi değil iki bin yirmi birde olması çok daha mantıklı. Zaten hani bütün uluslar artık Euro iki bin yirmide iç içe geçeceği için o artık iyice sağlık olarak çok tehlikeli.
Aha.
Yani Euro iki binde oynatılması zaten bence hayal gibi bir şey. Yani büyük ihtimalle bu yıl öyle bir organizasyon olmayacak tabii ki.
Evet, e, Cumhuriyet Gazetesi spor yazarı e, çok değerli arkadaşımız Yunus Aydın hattımızdaydı. Geniş kapsamlı bir değerlendirme yaptık. Trabzon'dan girdik, Beşiktaş Galatasaray'dan çıktık. E, Euro iki bin yirmiye götürdü bizi sağ olsun. E, çok çok teşekkür ediyoruz Yunus Aydın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.